Merhaba arkadaşlar, ben Fatma. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir uzun video çekeceğiz.
Wow, I'm going to the hair salon.
Ee, ancak ben stories video paylaşıyordum. Bugün sizlerle böyle, böyle bir video paylaşacağım. Sesim arkadaşlar böyle değil. Sadece ses değiştiriciyle böyle yaptım. Bir tane uygulama var. Oyunu. Bu gerçekten hakkını vermek lazım. Helal etmek lazım. Çok değiştirdi. Birazcık arkadaşlar oynadım. Sesimi böyle sesimi kaydettim arkadaşlar. Ee, bu sesimi sonra sesimi değiştirdim işte böyle. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, kızlarımız diyor. Şimdi burada kuaförcülük oynayacağız. Kuaför gibi seçeceğim. Hangi istediğimiz kızı seçelim. Bence bakın bu kızı seçelim. Bakın kaç numara var? bir numara, iki numara, üç numara, dört numara, beş numara, altı numara, yedi numara, sekiz numara, dokuz numara, on numara, on bir numara, on iki numara, on üç numara, on dört numara, on beş numara, on altı numara, on yedi numara, on sekiz numara, on dokuz numara, yirmi numara. yirmi numaraya kadar var. Evet, siz hangi numarayı çok sevdiniz? Onu yazın, belki onu yaptım. Bakayım buraya, neyse.
Whoa.
Çıkayım şuradan. Ben bu kızı çok beğendim. Bu kızdan yapalım.
My friends will get jealous.
Evet. Bir dakika, bu her zaman geliyor arkadaşlar. Her oynadığımda. Eğer oyunu da oynamak isterseniz aşağıdaki like'a abone on like istiyorum. Çünkü yeni paylaşıyorum video, o yüzden. Hadi başlayalım. Merhaba efendim. Merhaba. Ee, ne isterseniz saçımı birazcık uzat. Çok güzel bir şey istiyorum. Kalkül makül istemiyorum. Bir balo gecesine gideceğim. O yüzden hazırlanmak istiyorum. Tamam. Önce takı tukularınızı çıkaralım.
Whoa. Oh, wow.
Önce saçınızı yıkayalım.
Keep it up.
Çok güzel oluyorsunuz.
Hmm, my hair needs to be dried.
Şimdi böyle çekelim. Evet. Keselim saç. Şimdi tarayalım saçınızı.
Wow.
Uf, çok güzel. Çok acıtıyor ama. Birazcık düzeldi. Heh.
Oh, wow.
Acıtıyor şimdi? Hayır yok. Acımıyor. Şimdi saçınızı keselim isterseniz. Yok, uzun saç istiyorum. Tamam. Evet. Çok güzel oluyorsunuz. Bayıldım ben size. Çok güzel bir bayan.
What a beauty.
Biraz bu yanlarını açalım ki. Yok, açalım. Kakül oldu yine.
Whoa.
Evet.
Oh, wow.
Evet. Çok güzel oldunuz. Ben bayıldım.
Wow.
Topuz falan ister misiniz? Hayır, istemem. Tamam, şimdi saçınızı düzleştirelim mi?
Whoa. Super.
Böyle mi yapalım?
I like it.
Böyle mi yapalım? Böyle mi yapalım?
Keep it up.
Böyle mi yapalım?
Oh, wow.
Ben birazcık dalgalı istiyorum. İkinci yani. Evet. Çok güzel oldunuz.
Whoa.
Şimdi gelin saçınızı boyayalım.
Wow.
Ne renk istersiniz? Ben böyle bal gecesine gittiğim için kırmızı istiyorum. Çok güzel oldunuz.
Yeah, that's definitely my color.
Biraz açık kırmızı istiyorum ama. Biraz açı, açalım. Evet, bu güzel. Bence de güzel. Şimdi makyajınıza bakalım.
I like it.
Dudaklarınız kırmızı tabii ki. Şimdi dudaklı, e, gözlerinizin rengi ne, ne olsun? Açık yeşil istiyorum. Tamam. Allığınız pembe, pembe olsun. Tamam. Göz kapağınız açık kırmızı.
Wow, how beautiful.
Tamam. Şimdi bir kere kaşlarınızı tabii sormayacağım çünkü kırmızı zaten.
I like it.
Evet. Şimdi gelin hadi. Hadi kipriklerinize bakalım. Ne olsun kipriğiniz? Kimin bir kipriğim benim rengi, yani renk istemiyorum. Biraz uzun olsun. Birazcık daha. Birazcık daha. Yok, daha bu kadar da değil. Böyle mi? Evet, böyle çok sevdim bunu. Çıkartmak ister misiniz? Evet, yüzüme isterim. Ne olsun? Yüzünüz. Yüzüme. Kırmızı kız olacağım için kırmızı bir şey istiyorum. Gökkuşağı, gökkuşağı kız olacağım. Şimdi gökkuşağı daha iyi bence size. Bir de kırmızı bir şey istiyorum. Tamam. Kır, karpuz var. Karpuz ister misiniz? Evet, isterim. Yeterli. Şimdi şapkanız kafamda böyle bir taç olsun.
Keep it up.
Şekerli taç. İki tane var. Bir var böyle donutlu, bir var şekerli. Şekerli istiyorum. Hı, güzel bu. Şimdi gözlüğünüz, gözlük, e, gözlük var mı şekerli mekerli? Var. Hem de iki kalpli var. Böyle var. Kalp istiyorum. Evet. Çok güzel olsunuz. Şimdi küpe. Küpem de şekerli bir şey istiyorum. Buyurun.
Kolye. Kolyem de şekerli. Jelibonlu var. Şekerli var. Jelibon isterim. Kırmızı da unutmadan.
Oh, wow.
Bal gecesine e, ne giymek istersiniz? Elbise. Keçikli böyle var. Böyle var. Bir böyle var. Hangisini giymek isterim? Bunu giyinirim. Tamam. Fotoğraf çekeyim. Kırmızı yer, bal, şekerli yer isterim ama. Çok güzel oldunuz. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Bugünkü videomuz bu kadar. Değil. Değil mi? Evet. İkinci kızımızı da hazırlayacağız. Bu da güzel oldu. Şimdi.